Herkese selam arkadaşlar. Ee, yine bir çizgi roman tanıtmayacağım fakat e, çizgi roman kitapları tanıtacağım. Yani çizgi romanı tanıtan kitaplar tanıtacağım size. İki kitabı da Levent Cantek ustamız yazmış arkadaşlar. Biri Türkiye'de çizgi roman, öbürü de erotik ve milliyetçi bir ikon, Karaoğlan. Önce e, Karaoğlan tanıtım kitabını e, tanıtalım arkadaşlar. <laughs> e, iki bin üç yılında ilk baskısını yapıyor Levent Cantek ustamız. E, bu kitabı yazdıktan sonra ilk e, dediğim gibi iki bin üç yılında baskısı yapılıyor. E, Karaoğlan'ın e, Suat Yalaz ustamızın nasıl yarattığını, yarattıktan sonra hangi gazetelerde yayınlandığını, kendi albümüne nasıl kavuştuğunu, kendi albümüne kavuştuktan sonra e, nasıl film olduğunu, film olduktan sonra e, nasıl Fransa'ya gidip Fransa'da Kebir adıyla yayınlandığını, daha sonra e, Suat Yalaz Usta'nın e, Fransa'da yaşadıktan sonra yaz, yazdığı, yarattığı diğer çizgi roman karakterlerinin de anlatıldığı, aslında sadece Karaoğlan'ın değil, Türk çizgi roman karakterlerinin anlatıldığı bir kitap arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada e, Fikret abinin Alpagos'u da gösteriliyor. İşte Kebir, Karaoğlan, e, Karabatur, Bahadır, Akbulut. Dediğim gibi sadece bir Karaoğlan'ı değil de Türk çizgi roman tarihini e, anlatan bir kitap arkadaşlar. Bunu eğer ki Türk çizgi roman tarihiyle ilgiliyseniz, Türk çizgi romanını araştırıyorsanız bu kitabı mutlaka okumalısınız diye e, ben düşünüyorum. İşte e, Karaoğlan'ın dediğim gibi film aşamaları, Kartal Tibet nasıl e, Karaoğlan rolüne seçildi, Kartal Tibet seçildikten sonra Kartal Tibet'le Suat abinin yaşadığı uyuşmazlıklar, e, Kartal Tibet'in rolden ayrıldıktan sonra e, Kuzey Vargın'ın Karaoğlan oluşu, o filmin e, Orta Doğu'ya satılması, daha sonra işte Karaoğlan'ın yaşadığı maceralar, Suat abinin yaşadığı maceraları anlatan çok güzel bir kitap arkadaşlar. Ee, günün birinde umuyorum ki ve diliyorum ki ve inanıyorum ki e, Karaoğlan'ın şu baskıları renkli halde tekrardan basılacak ve bizim e, gözümüz gönlümüz bayram edecek arkadaşlar. Benim en büyük isteklerimden biri tekrardan Karaoğlan'a şöyle renkli bir şekilde kavuşmak. Bunlar bizim ülkemizde basıldı arkadaşlar. Güneş Gazetesi verdi bunu ek olarak. E, ve bunları okuduğunuz zaman zaten Suat abinin kalemine, rahmetlinin kalemine hayran kalacaksınız. Hem edebi anlamda hem çizgisel anlamda arkadaşlar çok çok iyi işlerdir. Ee, biz Karaoğlan'ın kıymetini bilemedik bence. Neden bilemedik arkadaşlar? Çünkü e, adam gibi bir filmini maalesef Suat abiden sonra, o Suat abinin çektiği beş filmden sonra biz yapamadık. iki bin üç yılında bir dizisini yaptık. Maalesef kötüydü. Fantastik unsurlar ekledik gereksiz yere Karaoğlan'a. Ee, ondan sonra iki bin on üç yılında yapılan bir film var. Ee, ben çok toz konduramıyorum o filmi ama maalesef beğenilmedi. Benim toz konduramama sebebim de e, benim en sevdiğim kahramanlardan, Türk karakterlerinden biridir Karaoğlan. E, ben de çok güzel anıları var. İlk okuduğum çizgi roman. Ve o çizgi romanı ben beyaz perdede izlediğim zaman o filmi eleştiremedim. İşin gerçeği, duygusal davrandım diyebilirsiniz.
Dediğim gibi arkadaşlar, umuyorum bu baskılara biz ulaşırız. Levent Cantek Usta'nın bir kitabı da arkadaşlar Türkiye'de çizgi roman. Bu Türk çizgi roman değil, ülkemizde e, çizgi romanın nasıl yayınlandığını anlatan yayın aşamaları, yayın evleri, ülkemize çizgi roman nasıl geldi, halkımızın çizgi romana bakış açısı, daha sonra e, ne, neler Türkiye'de çizgi roman hangi evrelerden geçti, onu anlatan çok güzel bir kitap arkadaşlar. Sadece Türkiye'de değil, dünyada da çizgi romanı ilk başta anlatıyor. Daha sonra Türkiye'de ülkemize çizgi roman nasıl gelmiş onu anlatan bir kitap. Sadece onun dışında hani e, Türkiye'nin siyasi tarihine de yayın, yakından bakıyorsunuz. Yakın tarihine de bu kitapla yakından bakıyorsunuz arkadaşlar. E, çizgi roman dükkanlarında var. İnternette de var bu kitap. Merak ediyorsanız e, Türkiye'deki çizgi romanların yayınlanışını, nasıl yayınlanmış, hangi aşamalardan geçmiş, e, bu kitabı okumanızı tavsiye ediyorum. Sadece dediğim gibi e, anlattığım şeyler değil, karakterleri de tanıyoruz burada. Bilmediğimiz karakterleri de görüyoruz arkadaşlar. O sebepten umuyorum bu kitabı alır okursunuz. Ben izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanala abone olur, videoları izler, beğenir, paylaşırsanız da mutlu olurum.